Karacadağ'ın binlerce yıl önce püskürttüğü lavların ardından oluşan bazalt taşları kaldırılarak bölge tarıma kazandırılıyor.
100 bin yıldan beridir orası bir taşlık bölge.
Biz göreve geldiğimizden bugüne kadar 32 ayımız geçti. Biz bağlarımızda, Bağlar Belediye'mize ait taş kırma eleme konkasörü ve asfalt plantini kurduk. O bölgede biz bugüne kadar 20 bin dönüm alanı temizledik, tarıma elverişli hale getirdik. Ve tamamen bedava, hiçbir ücret almadan hak sahiplerinin o tarlaları temizledik, onlara verdik. Şu anda onlar orada tarım üretiyorlar. Orada pirinç ekiyorlar, orada buğday ekiyorlar ve ciddi bir tarıma katkımız oldu. Hamdolsun orada topladığımız taşlarla da biz asfalt malzemesi üretiyoruz. 600 bin ton da 2,5 yıl zarfında biz asfalt serimi yaptık bağlarımızda. Dolayısıyla o taşları toplayarak vatandaşlarımızı hizmete asfalt olarak götürüyoruz. Diğer tarafta da o topraklarımızı, taşlık topraklarımızı yıllarca orada boş kalıp hiçbir işlem yapılmayan o topraklardan, o topraklar şu anda tarıma elverişli, çok da faydalı bir haline getirdik. Ve bunu devam edeceğiz. İnşallah hedefimiz bu 2 yıl zarfında da inşallah en az bir 20 milyon metrekare alanı daha temizleyip tarıma elverişli hale getirmektir.